Herkese merhabalar. M Spor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M Spor'da devre arası ile konuşacağız. Devre arasında önce Fenerbahçe Antalyaspor maçı ile başlıyoruz. Devre arasında Fenerbahçe'nin toplam şut, isabetli şut, topla oynama, pas sayısı, pas isabeti ve faul. Bunu iki takım hakkında konuşacağız. Toplam şut. Fenerbahçe altı tane toplam şut yaptı ama Antalyaspor üç tane yaptı. İsabetli şut. Fenerbahçe bir tane yaptı. Antalyaspor iki. Toplu oynama yüzde elli altı yüzde kırk dört. Pas sayısı. Fenerbahçe iki yüz elli bir. Antalyaspor yüz doksan altı. Pas isabeti yüzde yetmiş altıya yüzde yetmiş altı. Faul beşe dört. Fenerbahçe Antalyaspor devre arası istatistikleri böyle.